Başlatıyorum.
Tekrar merhaba. Almanya'da burs şartları. Dur şimdi bunu baştan alalım. Merhaba gençler, tekrar ben. Hiçbir yerde başarı asfalt değil. B2 seviyesine kadardır ama TestDaF C1, C2'dir. Onu da mı aldın?
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba gençler, tekrar ben. Umarım hepiniz iyisiniz. TestDaF olmadan kabul eden üniversiteler var mıdır? Var. Alman lisesi mezunlarını üniversiteler direkt kabul ederler. Ya da TELC sınavı olanları da kabul ederler. Bazı üniversitelerde TestDaF olmadan ön koşulla kabul ederler. Ama 1-1,5 sene içinde aday o sınavı geçip TestDaF ya da TELC'i geçip akademik Almanca yeterlilik belgesini sunmak zorundadır. Dolayısıyla bu koşulları yerine getirenler Almanya'da okuyabilirler. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.